2018 yılında yaşadığımız ilk kur şokunda böyle önden yüklemeli çok yüksek bir faiz artışı yapıldı. 13 Eylül 2018'de 625 baz puan faiz artışı yapıldı.
Yapıldı.
O zaman da Cumhurbaşkanı yine aynı söylemleri söylüyordu. Yani faiz ve enflasyon arasındaki ilişki bakımından, ki bugün de söylemini değiştirmiş değil. Faiz sebeptir diyor enflasyon konusunda. Ama o söyleme rağmen o zaman bu kadar faiz artışı yapılabilmişti. Demek ki hala yapılabilir. Ve o faiz artışı da önemli bir süre, 1,5 yıl kadar etkili olmuştu. Yani kurun tekrar o yüksek noktayı bulması 1,5 yıl almıştı. Şimdi o açıdan görmemiz gerekiyor. Yani eğer yüksek bir faiz artışı olursa, lira hakikaten çekici hale getirilirse, yani artı reel faiz verilirse ve piyasanın talebinin biraz üzerinde faiz verilirse, o zaman tabii lira yabancılar için çekici olur, yerli yatırımcılar için çekici olur. Ve adeta şu anda kemikleşmiş olan bankalardaki döviz hesapları da belki çözülmeye gidebilir. Ama tabii yabancı yatırımcının bakacağı tek şey faiz değil. Cumhurbaşkanından ve özellikle Adalet Bakanı'ndan aynı zamanda adalet konusunda, hukuk konusunda çok önemli açıklamalar geldi.
Hukuk vurgusu geldi.
Demek ki bu yönetime çok iyi anlatılmış. Bakın burada sıkıntılar var diye. Twitter'da ben de paylaşmıştım. En son bir karar oldu. Anayasa Mahkemesi'ni yerel mahkeme adeta tanımadığını ifade eden bir açılım yaptı. Yani bunun teknik olarak tabii ki yapılabilir tarafları olabilir. İşte Anayasa Mahkemesi'nin buna itiraz süreçleri var vesaire ama yani içinden geçtiğimiz ortam, ekonominin hali falan düşünülünce bu böyle bir açıklama yapıldığı zaman bunun bırakın yurt için, yurt dışı basına nasıl yansıyacağını biraz tartmak gerekir. Yani Türkiye'deki mahkemeler Anayasa Mahkemesi'ni devreden çıkardı gibi zaten bunun propagandasını yapmaya teşne bir sürü örgüt hazırda orada beklerken malzeme vermemek gerekiyor. Şimdi Adalet Bakanı'nın özellikle açıklamaları çok olumlu bu açıdan. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının bağlayıcılığına işaret ediyor. Bunlar devam ederse elbette o zaman hem liraya talep devam eder, hem yabancı yatırımcı daha yakın bakabilir. Fakat benim gördüğüm en önemli sorun şu. Zaten bütün bu yaşadığımız olumsuzluklar neden kaynaklanıyor? Jeopolitik çelişkilerden, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile yaşadığımız, Suriye üzerinde yaşadığımız merkez olarak jeopolitik çelişki. Yani Amerika Birleşik Devletleri orada Kuzey Suriye'de bir PKK devleti kurmak konusunda vazgeçmeyecekse, Türkiye'de de bir seçim ortamı varken hiçbir iktidar, yani bugünkünü bırakın başka bir iktidar da gelip bunu kabul edemeyeceğine göre asıl sıkıntı burada düğümleniyor Sami Bey. Yani bu sıkıntının formülize edilmesi, ya Amerikalılara bunu anlatacağız, arkadaş bakın sizin yaptığınız işle biz yürüyemeyiz diye bunun bir hal çaresine bakacağız.
Evet.
Ya da bir şekilde bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Çözülmediği zaman Amerika ne yapıyor? İşte İran'a yaptığı ortada, Rusya'ya yaptığı ortada. Yaptırımlarla sizi dünya finans sisteminden adeta soyutluyor ve nefesinizi kesiyor. Yani işte İran'da enflasyon oranının nerelere gittiği ortada, Rusya'ya neler olduğu ortada. Asıl düğümlenen yer orası. Oraya da Merkez Bankası'nın yapacağı bir şey yok.
Yok.
Yani <laughs> Merkez Bankası ne yapabilir?
Yani Merkez Bankası tek başına zaten ayın 19'unda yapması gerekeni yapacak. Benim tahminim de bir 400-500 baz puan yükselmesi ve dövizin bir süre daha bu şekilde devam etmesi ve insanların dövizden belki yani yatırımcılar yani yeter bu kadar karımız artık daha da çok kardan zarar etmeyelim diye TL faize de dönebilirler.
Yani
Ama bu hızlı iniş çıkışlar beni biraz korkutuyor.
ben bir tahmin ortaya koymuyorum çünkü her şey olabilir.
Çok hızlı çıkışlar ve inişler beni korkutuyor.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında her iki tarafa da yönlendirme var. Bir tahmin ortaya koymuyorum. Sonucu beklememiz gerektiğini, en azından o 19 Kasım'ı beklemek gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki Merkez Bankası faiz artırırsa, piyasaların istediğini verirse, bundan sonraki süreçte piyasa sürekli faiz isterse, Merkez Bankası faiz sarmalına girmiş olmaz mı diyor. Hemen bu soru cevabınıza istinaden böyle bir soruyla izleyicimiz sormuşlar.
Ya Tayyip Erdoğan yönetimi 2023'e kadar burada olursa, yani bir erken seçim olmazsa, Cumhurbaşkanı faiz ve enflasyon arasındaki ilişki konusundaki söyleminden vazgeçmediğini aslında altını çiziyor.
Tabii tabii.
Geçen sefer ne olmuştu? 1,5 yıl kadar dolar aşağıda tutulmuştu. Tabii tek faiz değil, bir sürü önlem alınarak swap'tı, şuydu buydu.
Sonra çıktı.
Yeniden bunu denemek isteyebilir. Çünkü şunu görüyor Tayyip Erdoğan. Bir faiz sarmalına girerse, ekonomide kredileri tekrar canlandıramazsa, işsizliği çözemezse o zaman seçimleri de kazanması mümkün değil. Yani bunu görecek kadar feraseti olan bir siyasetçi.
Ama bir taraftan da evet.
O zaman şunu yapmaya çalışacaktır.
Bitirin lütfen, evet.
Yani zaman kazanacak. Jeopolitik konuları bir şekilde çözmeye çalışacak ki oradan bir nefes alabilir ve ülkeye bir şekilde yabancı sermaye çekmeye çalışacak ve zaman kazandıktan sonra tekrar faizleri belki de aşağı indirip yeniden ekonomiyi kredilerle canlandırmaya çalışacak. Benim gördüğüm o.
Peki efendim, özellikle gümüş konusunda çok fazla soru geliyor. Gümüş hakkında yeni ne söylersiniz ve altının tabii ons fiyatı ve gram altın fiyatında nasıl bir değişim olur? Bu her hafta muhtemelen gelen ve gelmeye de devam edecek olan bir soru. Çünkü insanların yatırımı da yastık altında, gram altında falan yani.
Evet. Şu anda altın ve gümüşü etkileyen iki önemli faktör var. Bir, Fed'in 120 milyar dolarlık quantitative easing yani QE, yani bizim kısaca para basma dediğimiz operasyonu yapıyor olması ve bunun da piyasaları yukarı itmek için yeterli olmaması. Yani Eylül ayından beri bunu görüyoruz. 120 milyarda sabitledi Fed ama bu yeterli olmuyor. Piyasadan yeterince hızlı devlet tahvillerini alıp onun yerine nakit vermiyor. Yani verdiği nakit yetersiz piyasaların yukarı gitmesi için.
Evet.
Bununla beraber bağlantılı olarak ikinci faktör şu. Bu yeterli hızda devlet tahvilleri Fed'in kasasına girmeyince piyasada makul miktardan fazla devlet tahvili kalınca devlet tahvili faizleri yukarı gitmeye başladı son birkaç aydır. Bu da ne yapıyor? Gerçek faizleri yani reel faizleri yukarı doğru itiyor. Ve piyasa, altın piyasası özellikle bu reel faize çok duyarlı. Şu anda hala Amerika'da eksi reel faiz. Avrupa'da da eksi. Bir tek Japonya'da galiba artı. Ama özellikle Amerikan piyasasında reel faizin ekside olmasına rağmen son birkaç aydır yükseliyor olması altını ve gümüşü adeta duraklama devrine soktu şu anda. Duruyorlar. Bir süre daha böyle gidebilir. Orada da önemli olan bir, Amerika'daki seçimler nasıl sonuçlanacak? Şu anda başkan belli oldu gibi ama Trump itiraz süreçlerini son sürat devam ettiriyor. Sağa sola mesela Pentagon'a atamalar yapıyor. Sanki hala görevdeymiş gibi önemli kritik noktalara. İşte Dışişleri Bakanı Pompeo ikinci Trump yönetimine yumuşak bir geçiş olacak diyor falan. Ve tabii ikinci önemli husus, Senato'yu kim alacak? Çünkü Senato'yu demokratlar alamazsa Biden'ın çok altına, gümüşe ve Bitcoin'e yarayacak bir ekonomik programı var.
Evet.
Ve inanılmaz boyutlarda harcama yapmayı vaat ediyor. Daha ilk etapta 7 trilyon dolar harcama yapacak eğer yetki alırsa, Senato'yu da alırsa.
Devamında Green New Deal diye bir program var. Yeşil Yeni Düzen. Bu 1929 krizinden Amerika'yı çıkartan New Deal'a bir atıf var burada. O da büyük bir harcama programıydı. Burada da bütün Amerika'nın enerji ve ulaştırma altyapısının tamamen yenilenmesi, yani sıfır emisyon oluşturan ve tamamen elektrikli araçlardan oluşan, hani ulaştırma deyince sadece karayolu anlamayın, jet uçaklarına kadar, yani havada uçuşa kadar her şeyi değiştirecek bir program 10 yıl içinde 93 trilyon dolar harcanması tahmin ediliyor.
Tabii.
Yani senelik 9-10 trilyon dolar harcama.
İyi para.
Bu olursa piyasalara bu kadar çok para gireceği için altın, gümüş, bitcoin için muhteşem. Ama orada sıkıntı şu, senatoyu alamazlarsa ki şu anda 48'e 50 geriye düştüler. 51 olması gerekiyor senatoda çoğunluk için. Ve geriye sadece Georgia eyaletinde iki tane sandalye kaldı. O seçimler yenilenecek 5 Ocak'ta. Ve o seçimlerde de en az bir tanesinde Cumhuriyetçiler biraz farkla önde gözüküyorlar. Cumhuriyetçi iki tane sandalyeden bir tanesini bile alsalar bütün demokratların bu planlarını kilitleyip adeta Amerika'yı ve bütün dünyayı yeniden bir duraklama devrine sokabilirler. Altın ve gümüşteki bu duraklamada devam edebilir. İşte o yüzden 5 Ocak'taki bu seçimler çok önemli. Demokratların hem o iki sandalyeyi almaları gerekiyor 50 eşitlik sağlayabilmek için. 50-50 eşitlik sağlandığı zaman senato kilitlenmesin diye başkan yardımcısına bir oy hakkı tanıyorlar. İşte o da Demokrat Parti'den olduğu için sandalyeyi alırlarsa ancak bu işleri geçirebilirler.
Kamala Harris. Enteresan. Bunu takip edeceğiz 5 Ocağı.
Onu beklememiz gerekecek.